California dreaming about you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of the Ring'de campaign kısmında 7. bölümü yapacağım. Evet, YouTube'dan izleyen arkadaşlar izleyip izleyip kaçmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ve açıklama kısmından Twitch linkimize ulaşıp Twitch'te kanalımı takip edebilirsiniz. Ayrıca Prime'la da kanalıma Twitch'ten abone olursanız sevinirim. Evet, hızlı bir şekilde devam edelim görevlerimize. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum ve hemen sıradaki göreve başlıyoruz. Moria madenlerine girmiştik hatırlarsanız bir önceki bölümde. Şimdi de Moria madenlerinde bakalım karşımıza neler çıkacak. Madenler. Madenlere girmeye korkuyorsun değil mi Gandalf? Cüceler büyük bir tamahkarlıkla kazdılar derinleri.
We must face the long dark of Moria.
Orada neyi uyandırdıklarını biliyorsun.
My friend is the home of my Ariel.
Gölgeyle alevi.
Call it a mine.
Görmemiş gibi yani tamahkarlık.
This is no mine. It's a tomb.
No. No! Quietly now. It's a 4-day journey to the other side.
Görmemiş gibi kazmışlar böyle, görmemiş gibi. İlk defa askerden yeni dönmüş gibi yani, böyle öyle kazmışlar yani. Siz düşünün artık. <laughs> Çabuk kendini kaptıran zayıf ruhlu. İnsanlar zaten tam tamına bir tamahkar.
Be on your guard. There are older and fairer things than orcs of the world.
Ya aklıma bir şeyler getiriyorsunuz da getirtmeyin de beni darlamayın. Neyse, anladın aklıma neyin geldiğini. Sağ mı sol mu? Olayı var. Haritada bir yere tıklayayım, o otomatik gitsin. Oho, başlama yine deyip de beni başlatacak mısın yani zorla?
Gold or jewels, but mithril.
İnsanların %99.9'u
Thorin.
öyleyse o zaman geriye kalan kısmı ben oluyorum bir tek.
Yes, I never told you, but it's Growth was greater than the value of
They have arrows.
Goblins!
Shire.
Ah! Get back!
Burası neresi be? Moria'da böyle bir yer mi var?
Stay close.
Stay close. Bu ne demek? Bunu Nicky Funky de böyle bir şeyler diyor. So close diyor mesela. So close ne demek? Yani neredeyse demek yani. Neredeyse almost demek değil de ama çok yakın anlamında. Bir dakika, çok yakın derken neye çok yakın? Yani mesafe olarak çok yakın dersem tamam anladım. Ama bir şeyi başarmak için çok yakındır. Yani neredeyse başarıyorduk. Çok yakında başarıyorduk gibi aynı anlama gelebiliyor mesela. Şunlar bir dursun bunlar hepsi. Kral sen Karadenizli misin? Evet. Alanın mesajını silmiş. Bağırmana gerek yok demiş. Büyük harflerle yazdı büyük ihtimal. Bu Meri'ye kim vuruyor ya?
Back, you creatures!
Kim vuruyor bunu?
They fire on us again!
Bir dakika ya. Kaçabilir miyim buradan? Kaçarım ya. Boşver. Salla. Şurada biraz bekleyin beni bakayım siz. Legolas! İndir onu Legolas. Legolas onları halleder. Oo, Gandalf'ın olmadığı yer karanlık oluyor. Dur Gandalf geri gel. Bir dakika. Tamam işte. Seri seri hedefe ilerle dediğin basıyorum haritada ortaya, kendisi koşuyor.
Watch out, Pip!
Bu ne? Bu da ilk köprü be. Kesilmiş sahnelerde var mıydı burası?
Aragorn! It's time to get serious.
The Hobbits!
Get them all!
Hobbits değil, aptal Hobbits.
Frodo!
Hold them!
Stand ready.
Not as easy as you think!
We've not seen the last Moria goblin.
Legolas, Allah'ın cezası. Sen bunu şakır şakır indirmen lazım.
Shall not see daybreak. Frodo! Their stench of evil must end here.
Legolas şak şak diye indirmesi lazım bunları ya Legolas'ın. Harbiden mi? Bulamadınız mı başka yok. Türkiye'de koskoca yerde de buradan alıyorsunuz. <laughs> 3 level adam. 3 demişler. Hadi nereye gidiyorsanız seri seri gidin bakayım. Gandalf önderliğinde ışık saçıyor Gandalf asasıyla.
Quiet. Goblins are close. Protect the little ones.
Yani Moria'da da bir de şimdi bir de şeyi yapmışlar daha Moria'nın Balin'in mezarına gitmeden önceki halleri bu yani buralar. Daha Balin'in mezarı var. Şeyi var.
Even they now fear a dwarf.
Bu haritada gittiğim, açtığım yerleri de göstermiyor. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ha. Hadi ortaya basa basa ortaya geldik. Şurası falan mı acaba? Ne olmuş? Bir çete bakalım. O ara patlamayalım. Mart sonuna kadar YouTube hedef 500 diyorlar. Üf, yapar mıyız? Şubat, Mart. Bir ayda 97 mi takipçi lazım? Hatta daha da şimdi şey. 95 diyelim biz ona. Sağ altı burası. Lan! Sağ altı burası. Oho, ne oluyor burada?
Kim sıkıyor ya? Abicim, uzaktan oynatıyorum diye mi acaba tıklayamıyorum ben, anlamadım. Hala 21. hale gelemedik ya. 21st hal nerede acaba? Oradan Balin'in mezarına gideceğim.
This is a
Eyvah eyvah. Hobbitlere mobitlere bir şeye vurursa patladık.
Well fought.
'Tis my lucky day.
Bak Legolas 4 oldu. Yol bitti. Burada bir yol var mı? Bir dakika. Yavaş yavaş, sakin sakin. Var mı burada bir yol? Yok. Sağda var mı? Yok. Sol var mı? Yok. Şimdi şurada bir şeyler bulabilir miyiz? Oho, o ne?
We can take them.
Uzağa tık diyorsun da hangi uzağa tık ama yani şimdi. Sağ üstü tıkladım. Hadi bakalım. Sağ alttan mı bitiyor harita? Sağ üstte mi bitiyor? Burası Moria madenleri. Buraya girmeye korkuyoruz. Çünkü tamahkar cücelerin uyandırdığı bir şey var burada. Güzellik uykusunu bozmuşlar. Çok sinirli bir yaratık var içeride. Scarlet selam. Hoş geldin.
Quite useful.
En alta tıkla, üstte değil diyorsun. Hadi tıkladım en alta, bakalım nereye götürecek beni. En alt dediğin orta en alt mı, sağ en alt mı? Sol en alttan girdik galiba. En altta sağda. Yani şuraya bir yere tıkla diyorsun. En altta sağda. Çok geride kalanlar var ya. Şurada bir bekleyelim.
Ne oluyor ya?
Here I come, even though I wish I wasn't.
Bu Karadenizlerin tipi hemen belli. Ne olmuş? Bak mesela sende şive yok, anladım.
I suppose I'm elected to fight him.
Burada ne var? Burada hiçbir şey yokmuş. Sende şive yok ama anladım. Şive şeyler de oluyor genellikle. Yani biraz bozuk.
You think I can't fight?
Türkçeyi aşırı derecede bozuk olarak Rize tarafında daha çok konuşuyorlar. Biraz öyle oluyor.
I can take care of him.
Fight on!
What do you think about that, eh?
Güzel güzel ilerliyoruz. Hadi bakalım. Aha. Burnumuza güveneceğimiz yer geldi.
I have no memory of this place.
Bu yeri hatırlamıyorum.
Are we lost? No.
Hala Legolas'a sıkıyorlar.
Merry, what? I'm hungry. I wish the ring had never come to me.
Keşke yüzük bana hiç gelmeseydi.
I wish none of this had happened.
So do all who live to see such times, but that is not for them to decide. All we have to decide is what to do with the time that is given to us.
Bir de Legolas ölüyormuş. Okuyor ya şu an.
There are other forces at work in this world, Frodo, besides the will of evil. Bilbo was meant to find the ring, in which case you also were meant to have it. And that is an encouraging thought.
Tamam. Hemen kaydımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur patlarız. Şey burada mı ya? Deadpool. Deadpool. My pool. Burada mısın my pool?
Kim sıkıyor Legolas'a? Sen mi sıkıyorsun? Gel lan o zaman. Hah. For Mirkwood. Filmde sağdakinden gidiyordu gibime geldi de şöyle basayım otomatik gitsin. Dur lan, nereye gidiyorsunuz?
Ah, it's that way.
Soldan gitti bu.
He's remembered.
No. But the air doesn't smell so foul down here. If in doubt, then the dog. Always follow your nose.
Aa, 21st Hall'a geldik. 21st Hall. 21. haldeyiz şu an. Bitti mi? Bir bölüm daha mı bitirdik? Vallahi bitmiş. Khazad-dûm Köprüsü'ne geleceğiz. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım. Çünkü diğerine geçmemiz lazım. Evet, YouTube'dan izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten Twitch'ten de linkimiz açıklama kısmında. Oradan da kanalımı takip edebilir. Prime'la kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.